Bir dakika beyefendi durun. Nizar Bey kusura bakmayın, engel olamadım.
Sen çık.
Ne oldu? Sevinmedin mi beni gördüğüne?
Ne işin var burada?
Hesabımızı tamamlamaya geldim.
Zilan, eğer Resul abimle Nizar birbirlerine bir şey yaparlarsa...
Hı? Düşünme bunları.
Ya olursa? O zaman dava yeniden...
Düşünme dedim Dilan. Hiçbir şey olmayacak. Hazar engeller amcasını.
Ya Resul abime bir şey olursa?
Neymiş hesabın?
Kardeşimi bıçakladılar. İçeride.
Hangisini? Yeğenimin katili olanı mı?
Irz düşmanının diyecektin herhalde.
Lafına dikkat et Resul.
Hmm. Bize bulaşma, sana bulaşmayalım.
Benim şahvarlarla bir işim yok.
Hmm. Ee. Şehmus Kara'nın var ama. Hı. Hmm. Senin yüreğinde erkekliğinde bu kadar işte. Adam gibi çıksana karşıma. <laughs>
Erkekliği senin gibi birinden mi öğreneceğim?
Efendim? <laughs> Anlaşma dendi. Kardeşin mapusa girdi, bacım yeğenine verildi. Tamam. Alacağınız kalmadı şahvarlardan.
Bu kadar kolay ha? Gencecik yeğenim toprağın altına girdi. Sizin bir borcunuz kalmadı. Öyle mi? Ne kolay halleder olmuşsunuz siz şahvarlar bu işleri. Bir kızla bir korkağın arkasına sığınıyorsun ha?
Hı. Nizar, Nizar. Senin gibi üç kuruşluk adamlarla ben iş görmüyorum çakal. Kanım diyorsan, borçlusun diyorsan, al işte. Bak karşındayım. Cesaretin varsa buyur gel.
Amca! Yetmedi mi daha? Neyin kavgasını yapıyorsunuz siz?
Sen bilmediğin işlere karışma. Senin gibi şehirliler anlamaz bu işten.
Neymiş anlamadığım? Kan mı? Ölüm mü? Erkeklik dediğin belindeki demir parçasıyla mı oluyor?
Erkeklik öyle mi? Erkeklik. Hmm. Erkeklikten nasibini almamış şu amcana bir sor bakalım.
Resul!
Hadi lan!
Amca!
Hapisteki savunmasız bir adamı şişletmek neymiş bir sor bakalım.
Ha, amcamın yaptığını ne biliyorsun?
Başka kim olacak be? Celal'in ne düşmanı var ne de sevmeyeni. Üstelik adamlar senin amcanın sağ kolunun adını verdiler.
O zaman gidip onunla konuşacaksın. Burnun kanasa gelip bizden bulmayacaksın.
Ya sen kendin diyecek laf bulamadığında mı konuşturuyorsun bunu? Hadi senin elin tetiğe gitmiyor diyelim. Yüreğin kaldırmıyor. Ha? Dilin de mi sustu? Ne oldu sana?
Biz bu davayı bitirdik Resul. Anlaşma yapıldı. Ne beni ne de amcamı kışkırtmaya uğraşma. Bu barışı bozan Azizoğullarından biri olmayacak. Hadi Resul, evine dön. Akrabamız olarak gelirsen sana her zaman kapımız açık. Kız kardeşini de merak etme. Yanımızda güvende. Hadi.
Öyle olsun bakalım.
Bu sefer senin hatırın için gidiyorum.
Doğru mu söylüyor amca? Sen mi yaptırdın?
Duydun işte. Şehmuz'un işiymiş.
Amca.
Ne Hazar, ne, ne?
Hepimizin iyiliği için bunun altından ne olursun sen çıkma. Hepimizin iyiliği için.
Bir an evvel Fidan'ın okul işini halletmekle iyi yapmışsınız. Derslerinden geri kalmasın çocuk.
Ya Bennu? Ona bir şey düşünmüyor musunuz? Üniversite falan?
Gönlü yok onun okumakta. Liseyi bile benim zorumla bitirdi. Aklı başka yerlerde.
En azından liseyi bitirmiş. Aslında devamını da getirse iyi olur ama... Hazır siz de İstanbul'a yerleşmişken.
Laf dinleyen kim? Benim fırsatım olacaktı ki.
Okuyunca kocaya varmayacak mıydın peki?
Böyle olmazdı belki. Babam hiç okutmayacaktı ya. Çok ağladım, çok üzüldüm diye. Orta sona kadar okuttu. Rahmetli anam da çok zorladı onu.
Anacığı çok iyi bir kadındı. Allah rahmet eylesin.
Sonra ne oldu? Liseye göndermedi mi?
Gönderdi, gönderdi ya. Nizar karşıma çıkınca önce nişanlandık. Babam da nişanlı kızın ne işi var diye çekti aldı beni okuldan.
Yazık olmuş, siz de bu kadar istekliyken.
Ne olurdu sanki benim de bir lise diplomam olsaydı şimdi.
Geçmiş gün. Hem sade okumakla mı adam olunur?
Liseyi dışarıdan bitirmeyi düşünmediniz mi hiç?
Hiç aklıma gelmedi. Evlilik, Nizar, kızlar derken.
Zor tabii. Neyse. Destan Hanım haklıdır belki de. Geçmiş gün.
Bir şey olsaydı haberi çoktan gelmişti. Bu kadar korkuyorsan konuşalım babamlarla.
Olmaz. Hoş geldin. Dilan'ı tanıyor musun sen? Ablam.
Görmüşlüğüm var Midyat'tan. Ben de Bennu.
Merhaba.
Bennu? Bir derdin var senin.
Biliyorsun ya işte.
Anlatsana, ne oldu?
Telefonda bile konuşamıyorum artık Yusuf'la. Annemi yakaladı geçen gün. Yusuf'a da bir dolu laf etti. Üç gündür haber alamadım. Ne yapacağım bilmiyorum. Uyuyamıyorum, yemek yemiyorum.
Ne yapacağım ben?
Çok mu seviyorsun onu?
Çok.
Gelip neden seni istemiyorlar peki? Belki...
Aa, Dilan. Çocuk Süryani.
Ben de bir benim derdim var sanıyordum. Benim sevdiğim öldü ama... Sizinki de olmaz ki. Süryaniler Müslümanlardan kız almaz ki.
Ya gitme sen de kızın üstüne. Bir yol bulunur belki.
En kötüsü haber alamamak. Nerede ne yapıyor bilemiyorum. Telefonla konuşmayı geçtim, mektup bile yazamıyorum. Ben yazsam onun cevabını nasıl alayım? Midyat'ta kimse kalmadı ki bana yardım edecek.
Sen otur, ne yazacaksan yaz Yusuf'a. Belki ulaştırmanın bir yolunu buluruz.
Sahi mi? Nasıl? Hem benim mektubumu okudu diyelim. Ben onun cevabını okuyamadıktan sonra.
Sen yaz dedim. Bir yolunu bulacağım ben.
İçeri davet etmeyecek misin?
Neredeydin sen? Hazar'a mı gittin yoksa? Ne söyledi?
Fazla konuşamadık. Bir işi çıktı. Hemen gitmesi gerekti.
Ne konuştunuz diye sormuştum.
Senin İzmir'e gitmeni engellemesini, bir şeyler yapması gerektiğini söyledim.
Bu evden taşınmaktan vazgeçtim.
Öyle mi?
Ee ne dedi?
Aslında olmaz dedi ama mecbur olduğu için. Yoksa...
Tam olarak ne söyledi Serra? Kelimesi kelimesine duymak istiyorum.
Bak, bunun gerçekten hiçbir anlamı yok.
Duymak istiyorum dedim.
Peki, şu anda sana verebilecek hiçbir şey olmadığını ve en doğrusunun kendine yepyeni bir hayat kurman olduğunu söyledi. İçinde Hazar'a ait hiçbir şeyin olmayacağı bir dünya.
Ona ait hiçbir şeyin olmadığı bir dünya öyle mi? Hiçbir şeyin.
Söyletmeyecektin işte bunu bana. Burcu, kendimi çok kötü hissediyorum.
Ona ait hiçbir şey olmayacak öyle mi? Keşke. Keşke yapabilsem.
Yapabilirsin Burcu. Zaten senin istediğin de bu değil miydi?
Yapamam Serra. Yapamam.
Hadi Burcu, biraz inan kendine. Her şey baştan başlarsın. Üstelik yalnız da değilsin. Yanında ben varım. Yeni doğmuş gibi. Hazar'ın adını hiç duymamış gibi.
Nasıl? Onun çocuğuna hamileyken mi yapacağım bunları?